Rahman'ın kapısında arz halinde olmak. Allah'tan uzaklaşman seni Allah'tan gaflete düşürdü. Dövülüp horlanmadan, bela yılanları ve akrepleri üzerine salınmadan önce bu gafletinden dön. Belayı henüz tatmadın. Sakın ha aldanma. Sahip olduğun hiçbir şey seni şımartmasın. Çünkü yakında onlardan eser kalmayacak. Yüce Allah Celle Celaluhu. Onlar kendilerine verilenlerle sevinip şımarınca onları apansız yakalayıverdik buyurmuştur. Allah katında olan sabırla elde edilir. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu sabır konusu üzerinde çok durmuştur. Sabır ve fakirlik ancak gerçek iman sahibi olan kimselerde bir arada bulunur. İman edenler imtihan edilir ve sabrederler. Sıkıntı ve bela içinde olmalarına rağmen onlara iyi işler ilham edilir. Rableri tarafından gönderilen musibetlere sabrederler. Sabır olmasa beni aranızda görmezdiniz. Geceden geceye kuş avlayan bir ağ kılındım. Gözüm açılır, ayağım serbest bırakılır. Gündüz ise gözlerim kapalı, ayağım ağda bağlıdır. Bu siz faydalanasınız diye böyle yapılmıştır. Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Allah'a muvaffakat göstermek olmasa aklı başında bir kimse bu memlekette oturup halkıyla iç içe olur mu hiç? Gösteriş, münafıklık, haksızlık, şüphe ve haram diz boyu olmuş. Hakka karşı nankörlük ve günahkarlıkta birbirine yardım çoğalmış. Evinde aciz, dükkanında takvalı, içerken zındık, koltuğuna kurulunca sıddıklar çoğalmış. Allah'ın hükmü olmasa sizin evinizde olan biteni size haber verirdim. Fakat benim üzerine bina yapacağım bir temelim, terbiyeme muhtaç çocuklarım var. Bildiğim şeylerin bir kısmını sayıp döksem ayrılmamıza sebep olur. İçinde bulunduğum şu halde peygamberlerin gücüne ihtiyacım var. Hz. Adem'den bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün insanların sabrına ihtiyacım var. Rabbani bir güce ihtiyacım var. Allah'ım lütfunu, yardımını ve rızanı esirgeme. Amin. Oğlum, dünyada sonsuza dek kalmak ve ondan faydalanmak için yaratılmadın. Allah'ın sevmediği özelliklerini değiştiriver. Allah'a kulluk için La ilahe illallah demeyi yeterli görüyorsun. Buna bir şey daha eklemediğin sürece bu sözün sana faydası olmaz. İman söz ve ameldir. Küçük ya da büyük günahlar işler, hakka karşı gelir, bunda ısrar edersen, namazı, orucu, zekatı ve diğer hayır işlerini terk edersen, imanın sana fayda vermez. Böyle yaparsan, kelime-i şehadetin sana ne faydası olur? La ilahe illallah dediğin zaman bir iddiada bulunmuş oluyorsun. Sana bu sözü söylüyorsun ama delilin var mı, nedir delilin denir. Bu sözün delili emre uymak, yasaklardan kaçmak, sıkıntılara sabretmek ve kadere teslim olmaktır.
Bütün bunları yapsan bile bunlar ancak ihlaslı olduğun zaman kabul edilir. Amel olmadan söz, sünnete uygunluk ve ihlas olmadan da amel kabul edilmez. Mallarınızın bir kısmıyla fakirlere yardım edin. Dilenciyi geri çevirmeyin. Siz ona az veya çok bir şeyler verebilecek güçtesiniz. Vermeyi sevmek konusunda Hak Teâlâ'ya uyun ve sizi verecek durumda kıldığı için ona şükredin. Yazık sana, dilenci Allah'ın sana gönderdiği bir hediyedir. Ama sen verebilecek durumda iken hediyeyi gönderene geri çeviriyorsun. Benim yanımda iken dinliyor ve ağlıyorsun, yanına bir fakir geldiğinde ise kalbin katılaşıveriyor. Demek ki sen içten gelerek ağlayıp dinlemiyorsun. Benim öğütlerimi dinlemek önce sır, sonra kalp, sonra da organların iyi işler yapması ile olur. Benim sohbetime ilmini, amellerini, dilini, nesebini, hasebini terk et de gel. Malını ve aileni de unut. Benim önümde haktan başka her şey kalbinden çıkarıp atmış olarak dur ki o sana yakınlık ve lütuf elbiselerini giydirsin. Sohbetime böyle gelirsen sabahleyin yuvasından aç çıkıp akşam tok dönen kuşlar gibi olursun. Kalbin aydınlığı Allah'ın nurundandır. Bundan dolayı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müminin ferasetinden sakının çünkü o Allah'ın nuruyla bakar buyurmuştur. A günahkar adam! Gerçek iman sahiplerinden sakın ve günah kirlerine bulanmış bir halde onların huzuruna girme. Çünkü onlar Allah'ın nuruyla senin içinde bulunduğun hali görürler. Senin şirkini ve nifakını görürler. Örtülerin altında gizlice işlediğin işlerini ve günahlarını görürler. Kurtulmuş birini görmeyen felah bulmaz. Sen heves düşkünü birisin, ancak hevesine düşkün olanlarla düşüp kalkarsın. Cemaatten birisi bu körlük ne zamana kadar sürecek diye sordu. Abdülkadir Geylani şöyle cevap verdi. Bu körlüğün sona ermesi için doktora gidip başını kapısının eşiğine koymalı, onun hakkında güzel düşünmeli, hakkında beslediğin suçlayıcı düşünceleri yok etmelisin, çocuklarını da yanına alıp onun kapısına oturmalısın, verdiği ilacın acısına da katlanmalısın. İşte o zaman gözlerinin körlüğü gider. Allah'a boyun eğ ve ihtiyaçlarını ona arz et. Yaptığın hiçbir işe değer verme. Amellerini iflasın eşiğine bırak. Onunla arandaki kapıları ardına kadar aç, günahlarını itiraf et, kusurlarından dolayı ona mazeretini sun. Ondan başka kimsenin sana fayda veya zarar dokunduramayacağını, sana gelecek bir hayrı engelleyemeyeceğini veya nasibinde olmayan şeyi sana veremeyeceğini iyi bil. İşte o zaman gözünün körlüğü gider, baş gözün ve kalp gözün açılır. Oğlum, Elbiselerinin sertliği veya ne yediğin içtiğin önemli değildir. Önemli olan kalbinin dünyadan arınmış olmasıdır. Sadık kimse yünü önce iç dünyasında giyer, sonra bu yün derece derece dışa çıkar. Önce sırrı, sonra kalbi, sonra nefsi ve en son organları yün giyer. Tamamen sertleşince rahmet eli yetişir ve onu değiştiriverir, üzerinden yas elbiselerini çıkartıp neşe elbiseleri giydirir. Sıkıntıyı nimete, üzüntüyü sevince, korkuyu güvene, uzaklığı yakınlığa, fakirliği de zenginliğe dönüştürür. Oğlum, kısmetini ihtirasla değil, gönülsüzce, zühdeliyle al. Yerken gülenle ağlayan bir olmaz. Bütün kısmetler ve kalbin hakkın yanındadır. Doktor kontrolünde yersen yediğin şeylerin zararından güvende olursun. Bu, ne olduğunu bilmediğin şeyi yalnız başına yemenden elbette daha iyidir. Kalpleriniz ne kadar da katı. Emanet duygusu gitmiş, aranızda acıma duygusu kalmamış. Dinin hükümleri size bir emanettir. Fakat siz bu emaneti bıraktınız ve korumadınız. Vay sana! Emaneti korumazsan yakında gözlerine su iner, ellerin ve ayakların bağlanır. Allah Celle Celaluhu rahmet kapısını sana kapatır. İnsanların kalbine sana karşı katılık duygusu verir ve sana vermelerine engel olur. Başlarınızı Rabbinizin yanında tutun ve ondan sakının. Çünkü onun yakalaması çok çetin ve acıdır. Güven, afiyet ve şımarıklık içindeyken sizi yakalayıverir. Ondan korkun çünkü o göklerin ve yerin ilahıdır. Verdiği nimetleri şükür ile koruyun, emir ve yasaklarına baş üstüne diyerek karşılık verin. Zorluğa sabredin, kolaylığa şükredin. Sizden önceki peygamberler ve salih insanlar böyle yapıyorlardı. Nimetlere şükrediyor, sıkıntılara katlanıyorlardı. Ona isyan edilen sofralardan kalkın, kulluk edilen sofralardan yiyin. Onun sınırlarını koruyun. Kolaylık geldiğinde şükredin, zorluk geldiğinde günahlarınızdan tevbe edip kendinizi sorgulayın. Çünkü Allah kullara asla haksızlık etmez. Ölümü ve ötesini düşünün, Rabbinizi ve onun sizi hesaba çekeceği günü düşünün, size mühlet verdiğini hatırlayın. Uyanın artık. Ne zamana kadar uyuyacaksınız? Bu bilgisizlik ne zamana kadar sürecek ve ne zamana kadar boş işler içinde dönüp duracak? Nefis ve hevanıza, adetlere uyacaksınız. Neden Allah'a kulluk ederek, dinin emirlerine uyarak kendinizi yetiştirmiyorsunuz? Kulluk adeti terk etmek demektir. Niye Kur'an'ın prensipleriyle ve peygamber sözleriyle hayatınıza düzen vermiyorsunuz? Oğlum, insanların içine uykulu, dalgın, körü körüne ve bilgisizce bir halde karışma. Basiretli, bilgili ve uyanık ol. Onlardan övgüye layık bir davranış görürsen sen de ona uy. Seni üzecek bir davranış görürsen ondan kaç ve insanları o davranıştan vazgeçirmeye çalış. Siz Allah'tan gaflet ediyorsunuz. Bırakın bu gafleti. Camiden ayrılmamalı ve Hazreti Peygamber'e çokça salat-ü selam okumalısınız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Gökyüzünden bir ateş inecek olsa cami cemaati dışında hiç kimse o ateşten kurtulmazdı buyuruyor. Namaz kılmakta üşengeçlik ederseniz Rabbinizle bağınız kopar. Bundan dolayı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir buyurmuştur. Ne kadar da yorum yapıyor ve ruhsatların peşine düşüyorsun. Yorum yapan yanlış yapar. Keşke azimetleri yapabilsek, icma ipine asılıp amellerimizde ihlaslı olabilsek. Ancak böyle yaparsak Allah'ın elinden kurtulabiliriz. Peki yorum yapıp ruhsatların peşine düşersek halimiz nice olur? Azimet ve azimet amelleri işleyenler kalmadı. Devir azimet değil, ruhsatlar devridir. Zaman gösteriş, nifak ve haksız yere mal alma zamanıdır. Yaradan için değil de insanlar için namaz kılan, oruç tutan, hacca giden, zekat veren ve iyi işler yapanların sayısı bir hayli çoğaldı. Bu alemin çoğu yaradanı olmayan insanlara döndü. Hepinizin kalpleri ölü, nefisleri diri. Dünyalık istiyorsunuz. Kalp, insanların içinden çıkıp hakla beraber olmakla hayat bulur. Çünkü bu makamda şeklin önemi yoktur. Kalp, hakkın emirlerine uyup yasaklarından kaçmakla, verdiği musibetlere, kaza ve kaderine sabretmekle hayat bulur. Oğlum, kaderinde ona teslim ol. Sonra da onunla beraber ol. Bina ancak bir temel üstüne yapılabilir. Sonra gece gündüz her anında bu hal üzere devam et. Yazık sana. İçinde bulunduğun durumu bir düşün. Düşünmek kalbe ait bir iştir. Sana ait bir güzellik görürsen Allah'a şükret, kötülük görürsen ondan da tevbe et. Bu düşünmeyle dinin canlanır ve şeytanın ölür. Bundan dolayı bir anlık tefekkür, bütün geceyi ibadetle geçirmekten daha iyidir, denmiştir. Ey ümmeti Muhammed, Allah'a şükredin. Çünkü O, önceki ümmetlere göre sizi çok az bir amel ile yükümlü tutmuştur. Siz son ümmetsiniz. Ahirette ise ilkler olacaksınız. Sizden biriniz sağlam olursa onun gibi başka bir sağlam yoktur. Siz yöneticilersiniz, diğer ümmetler ise yönetilenler. Nefsinin evinde oturduğun sürece sağlam olamazsın. İnsanların elindekine arzulu olur. Gösteriş ve nifakla onu elde etmeye çalışırsan sağlam olamazsın. Dünyalığa rağbet ettiğin sürece sağlam olamazsın. Kalbin Allah'ın dışında bir şeye güven duyduğu sürece sağlam olamazsın. Allah'ım bize sana karşı sağlamlık ver. Bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru.